Herkese merhaba arkadaşlar. Göstermeye bağlı metinlerle birlikteyiz. Bu dersimizde geleneksel Türk tiyatrosu ile modern tiyatronun özelliklerine ve türlerine bakacağız. Hemen geleneksel Türk tiyatrosunun özellikleriyle başlayalım. Öncelikle oyunlarımız doğaçlama oynanır. Yani oyuncularımız herhangi bir yazılı metne bağlı kalmaz. Çünkü arkadaşlar ürünler gelenek içerisinde sözlü bir şekilde ortaya çıkar ve sözlü olarak yayılır. Oyunların tamamı gülmeceye dayalıdır. Yani acıma, korku, hüzün gibi duygular uyandırılmaz. Modern anlamda sahne ve perde bulunmaz. Tiplerin abartılı tavırları vardır. Oyunlar değişse de oyundaki tipler değişmez. Şive ve ağız taklitlerine ağırlık verilir. Şimdi Karagöz-Hacivat oyunuyla devam edelim. Bir diğer adı gölge oyunudur arkadaşlar. Tasvir adı verilen şekiller deriden yapılmış bir perdeye yansıtılarak oyun icra edilir. Hemen bakalım. Tasvir ediverilen bir takım şekillerin deriden yapılan bir perdeye yansıtılması esasına dayanır. Karagöz taklitlere ve konuşmaya dayalı bir oyundur. Özellikle Karagöz ve Hacivat arasındaki konuşmalar oyunun büyük bölümünü oluşturur. 4 bölümden oluşur arkadaşlar. Hacivat'ın sahneye geldiği bölüm yani giriş bölümü başlangıç. Hacivat ile Karagöz'ün karşılıklı konuştuğu bölüm muhavere. Asıl oyunun icra edildiği bölüm fasıl. Son olarak sürçülisan ettiysek affola denilerek oyunun bitirildiği ve yeni oyunun tarihinin verildiği bölüm bitiştir. 4 bölümümüz var. Başlangıç, muhavere, fasıl ve bitiş. Oyunu arkadaşlar hayali ya da hayalbaz denen kişi oynatır ve bu oynatıcının Yardak isminde bir de yardımcısı vardır. Tipler, figürler ve dekor yüzyıllar boyunca değişmemiştir. Şimdi Karagöz oyunundaki tiplere bakalım. En önemli iki tipimiz Karagöz ve Hacivat. Karagöz okumamış, cahil, nüktedan insan tipini temsil ederken Hacivat yarı aydınları temsil eder. Çelebi genç bir miras yedidir. Bebe Ruhi afyonkeş yani madde bağımlısı bir cücedir. Tuzsuz Deli Bekir kabadayıdır. Matiz sarhoş, Zenne ise kadın kılığına girmiş erkek tiplerine verilen isimdir. Arkadaşlar sorularda Karagöz, Hacivat, Çelebi, Bebe Ruhi, Tuzsuz Deli Bekir, Matiz ve Zenne'nin karşılıkları sorulabilir. Ama bunun dışındaki Kastamonulu, Bolulu, Kayserili, Laz, Acem, Kürt, Kara Arap, Ak Arap, Ermeni, Balama gibi tiplerin karşılıkları sorulmaz. Dolayısıyla bu açıklamalarını verdiğim tiplere dikkat etmekte fayda var. Şimdi orta oyunuyla devam edelim. Orta oyunu büyük oranda Karagöz ve Hacivat'a benzemektedir. Dolayısıyla bu nokta üzerinden şimdi oyunun genel özelliklerine bakalım.
Orta oyunu arkadaşlar palanga denilen bir alanda oynanır. Sahne, ev ve dükkan denilen iki alandan oluşur. Temel kişileri pişekar ile kavukludur. Arkadaşlar burada önemli bir parantez açmak gerek. Kavuklu, Karagöz-hacivat oyununda Karagöz'ün karşılığı iken Pişekar Hacivat'ın karşılığıdır. Yani bu tipler birbirine çok benzer. Kavukluyla Karagöz benzer, Hacivat ile Pişekar benzer. Karagöz'de görülen pek çok tip orta oyununda da vardır. Yani şurada sıraladığımız tiplerin birçoğu arkadaşlar orta oyununda da kullanılmaktadır. Pişekar'ın elinde pastav şakşak denilen tahta bir maşa bulunur. Orta oyununda da tıpkı Karagöz oyunundaki gibi başlangıç, muhavere, fasıl ve bitiş bölümleri bulunur. Hemen bu bölümlerin ne olduğunu tekrar edelim. Oyunun başlangıç yani giriş bölümüne başlangıç bölümü diyoruz. Pişekar ile Kavuklu'nun karşılıklı konuştuğu bölüme muhavere bölümü, asıl oyunun oynandığı bölüme fasıl, son olarak yapılan hatalar için özür dilenip yeni oyunun tarihinin verildiği bölüme ise bitiş bölümü diyoruz. Bu kısa kelimeler, ifadeler, anahtar sözcükler yeterli olacaktır. 4 bu bölümü unutmayalım. Arkadaşlar hem Karagöz-Hacivat oyununda hem orta oyununda müzik çok önemli bir unsurdur. Devam edelim. Bir diğer geleneksel Türk tiyatrosu ürünü olan Meddah'la devam ediyoruz. Arkadaşlar meddah bir iskemlede oturur ya da yüksek bir yere çıkar. Boynunda mendili, elinde bir bastonu bulunur ve genelde halk hikayeleri anlatır. Olayı anlatırken de kişilerin ağız ve şive taklitlerinden bolca yararlanır. Oyunun başarısı meddahın taklit yeteneğine bağlıdır. Çünkü anlattığı hikayede ya da anlattığı oyunda bütün kişileri ve tipleri seslendirmek zorunda olan kişi meddahtır. Dolayısıyla taklit yeteneği burada ön plana çıkmaktadır. Meddahlık usta çırak geleneği içinde sürdürülür. Son olarak gelelim köy seyirlik oyunlarına. Arkadaşlar köy seyirlik oyunları genelde mevsim geçişlerinde, köy hayatı için önemli gün ve zamanlarda oynanan oyunlardır. Oyunlarda basit dekor veya çok az makyaj, kostüm kullanılabilir ama çok az. Canlandırılan olayın konusu genellikle köy yaşamıyla ilgili bolluk, yoksulluk, kıskançlık, sevgi ya da mevsim geçişleridir. Kışın bitmesiyle baharın gelişi gibi durumlarda oyunlarda ele alınabilir. Bazı oyun isimlerine yer verelim. Köse oyunu, Arap oyunu, kız kaçırma, koç atımı, saya gezme gibi oyun adları da bulunmaktadır. Böylece arkadaşlar geleneksel Türk tiyatrosunun genel özelliklerine değindik ve 4 önemli türe baktık. Neydi bunlar? Karagöz-hacivat, orta oyunu, meddah ve köy seyirlik oyunu. Şimdi modern tiyatroyla devam edelim. Modern tiyatronun genel özellikleri geleneksel Türk tiyatrosunun genel özellikleriyle zıttır arkadaşlar. Yani az önce söylediğimiz birçok özelliğin zıttını, karşıtını burada kullanacağız. Şimdi birlikte bakalım. Modern tiyatroda yazılı ürün bulunur.
Sahne ve perde bulunur. Oyunlar değiştikçe tip ve karakterler de değişir. Güldürü ile acıklı olaylar iç içedir. Oyun yazarları bellidir. Dikkat ederseniz geleneksel Türk tiyatrosunda yazılı metin yoktu. Sahne ve perde bulunmuyordu. Oyunlar değişse de tipler değişmiyordu. Sadece güldürüye yer veriliyordu. Oyun yazarları ise belli değildi. Modern tiyatroda ise bunların tam tersi karşımıza çıkmaktadır. Şimdi modern tiyatronun türlerine bakalım. İlk olarak trajediye değineceğiz. Arkadaşlar trajedide konular tarihten ya da mitolojiden alınır. Kişiler seçkin kişilerdir, tanrı veya tanrıçalardır. Erdeme ve ahlaka önem verilir. Çünkü seyircide korku uyandırılarak ahlaki bir eğiticilik gözetilir. Ard arda gelen koro ve diyaloglardan oluşur. Kaba argo sözlere yer verilmez. Bu ne demektir? Üsluba dikkat ediliyor demektir. Üç birlik kuralına uyulur. Yani olay, yer ve zaman birliği gözetilir. Kötü olaylar sahnede geçmez. Sadece olayın gerçekleştiği seyirciye haber verilir. Nazımla yani şiir şeklinde yazılır arkadaşlar. İki önemli isim var. Daha çok sorularda karşılaştığımız Racine ve Corneille. Komedi ile devam edelim. Konular günlük yaşamdan alınır. Kişiler halktan yani sıradan kişilerdir. Amaç burada arkadaşlar korkutmak ya da acıma duygusu uyandırmak değil, seyirciyi güldürmektir. Art arda gelen koro ve diyalog bölümleri vardır. Kaba sözlere yer verilir, dolayısıyla üsluba dikkat edilmez. Üç birlik kuralına uyulur. Vurma, öldürme gibi olaylar sahnede geçer ve şiirle yani nazım şeklinde yazılır. Önemli isimler ise Molière, Shakespeare, Şinasi gibi sanatçılardır. Burada arkadaşlar trajedi ve komediyi karşılaştırarak vermekte fayda var. Çünkü sorularda genelde iki tür karşılaştırılarak soruluyor. Dikkat ederseniz koro ve diyalog bölümlerinden oluşma özelliği her ikisinde de ortak. Üç birlik kuralına uyma zorunluluğu her ikisinde de mevcut. Her ikisi de arkadaşlar nazımla yazılıyor. Bunun dışındaki bütün özellikler birbirinin tersi durumunda. Trajedide olaylar, konular tarihten ve mitolojiden, komedide günlük sıradan olaylar. Trajedide kişiler seçkin, komedide sıradan insanlar. Trajedide üsluba dikkat edilirken komedide üsluba dikkat edilmiyor. Trajedide kötü olaylar sahnelenmezken komedide kötü olaylar sahneleniyor. Lütfen bu farklara ve ortak noktalara dikkat edelim. Devam edelim. Üçüncü türümüz dram. Dram arkadaşlar, dramda konular tarihten ya da günlük hayattan alınabilir. Burada bir sınırlama yok.
Perde sayısı sınırlı değildir. Yine burada da bir sınırlama yok. Her türlü olay, yani güldürüye veya acımaya, korkuya dayalı olayların tamamı sahnelenebilir. İşte en önemli maddemiz bu arkadaşlar. 3 birlik kuralına uyulmaz. Trajedi ve komedide 3 birlik kuralına uyma zorunluluğu varken dramda yoktur arkadaşlar. Dilde soyluluk aranmaz, yani üsluba dikkat edilmez. Nazım, nesir karışık biçimde yazılır. Halbuki trajedi ve komedi nazımla yazılırken dramda ne gördük bakın? Nazım, nesir karışık bir biçimde yazılabilir. Önemli isimler kimler? William Shakespeare ve Victor Hugo. Özellikle Victor Hugo'ya dikkat etmelisiniz. Yazmış olduğu Hernani oyunu ve Cromwell ön sözüyle dramın kurucuları arasındadır. Son olarak iki maddemiz var. Bunlardan ilki epik tiyatro. Arkadaşlar epik tiyatroda izleyiciyi gerilim içinde tutma, olay içinde yaşatma ya da kişilerle özleştirme gibi bir amaç yoktur. Yani seyircinin kendisini oyuna kaptırmasına izin verilmez. Peki amaç nedir? Amaç seyircide eleştirel bir bakış açısı geliştirmektir arkadaşlar. Burada çok önemli bir eserimiz var. Sık sık sorulacak. Haldun Taner, Keşanlı Ali Destanı. Absürt tiyatroyla devam ediyoruz. Burada anahtar sözcüğümüz karmaşıklık. Çünkü sahnelenen oyun herhangi bir düzen dahilinde icra edilmez. Üslupta, oyun içindeki ögelerde herhangi bir düzen, bütünlük yoktur arkadaşlar. Oyun bir düzen içinde verilmez. Olaylar arasında bağ kurulmaz. Birbiriyle ilgisiz söz ve eylemler çarpıcı bir şekilde verilir. Önemli olan sevinç ve kaygının oluş biçimini göstermektir. Gördüğünüz gibi arkadaşlar olayda bir karmaşıklık hakim, belli bir bütünlük ve düzen yok. Burada amaç olayı aktarmak değil, oluş biçimini seyirciye yansıtmaktır. Yine sorularda sık sorulan bir isim var, özellikle Türk Edebiyatı açısından. Güngör Dilmen'in Canlı Maymun Lokantası isimli eseri arkadaşlar sorularda sık sık karşımıza çıkacak. Böylece geleneksel Türk tiyatrosu ile modern tiyatronun özelliklerini karşılaştırmalı olarak verdik. Her ikisine ait türlere değinmiş olduk. Dersi burada bitiriyoruz arkadaşlar. Görüşmek üzere, hoşça kalın.